Çünkü bu bir fırsat mı diye biraz da hani tersinden bakabilmek adına Figen Hanım, Kılıçdaroğlu'nun tabii her ne kadar kimi kesimlerde eleştirse de adım attı ve oluşturduğu bir muhalefet birlikteliğini bozan, başta hani hangi odak varsa işte yeni CHP ya da bilmiyoruz, o ruhu yakalayabilmek adına bir fırsat mı? İlla ki teknik bir ittifak kurmaktan bahsetmiyorum. O ruhtan bahsediyorum. Ne dersiniz kısaca?
Yani CHP içindeki iç çekişmelerin sona ermesi adına diyorsunuz değil mi?
Evet, başta.
Birleşme adına bir fırsat mı? Dilerim öyle olur Gizem Hanım. <laughs> Yani öyle olması hepimizin arzusu, çünkü böyle ciddi ve sistemli ve arkası şiddeti artarak gelecek bir saldırı varsa eğer, buna karşı topyekün sadece CHP içinde değil, işte tüm muhalefetin bir arada hareket etmesi gerekir. Yani bir eylem kararlılık, eylem birliğine dair bir kararlılığa ihtiyaç var. Belki de doğrudan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini hedef almaya ihtiyacı var. Mesela İYİ Parti bu konuda baştan beri çok istikrarlı bir şekilde bu talebi yükseltti. Yani yargının kuşatıldığı, böylesi ciddi anlamda kuşatıldığı, arka bahçe yapıldığı, talimatlarla hareket edildiği bir dönem olmadı. Evet, hiçbir zaman tarafsız, bağımsız olmadı yargı. Selcan Hanım haklı, 15 yıl önce de 10 yıl önce de böyleydi ama inanın bu kadarı yoktu. Yani böylesi yoktu. Bu kadar hukuku, adalet duygusunu, o adliye saraylarını, o inancı, o makamları olan saygıyı, güveni yerle bir edecek bir anlayış iş başında değildi. Dolayısıyla tüm bunların sebebini birazcık Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde aramak gerekiyor ve İYİ Parti'nin bu ilk baştan beri Müsavat Bey'in bu yöndeki ısrarı da çok yerinde. CHP içinde evet, sizin ifadeniz çok değerli. Bunu bir fırsat kabul edip artık baltalarını gömmeleri gerekir diye düşünüyorum. Hatta siz açarken söylemiştiniz ama tabii karıştı, cevap veremedik o sırada. Bu noktada belki bir genel başkan ismi üzerinde uzlaşmak, ben hani eğer Ekrem İmamoğlu olacaksa bunun hep bu uzlaşarak ama yani yeni bir ayrışmaya, yeni bir yarılmaya fırsat vermeden Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı mı yoksa genel başkan mı olmalı sorusuna ben genel başkan olmasının daha makul olacağını düşünenlerdenim. Bu bir fırsat ve birliktelik yaratmak, bir konsensusla bir genel başkanlık değişimi olabilir. Ve Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklandığı zaman parti içinde o hiçbir şey fırsat falan hiçbir şey gözetilmez. İnanın çok ciddi şekilde karşı kampanyalar başlayabilir, kopuşlar başlayabilir. Mansur Yavaş cephesinden başka bir Yol yürüyüşü başlatılabilir vesaire. Yani orada çoklu kaçamak imkanı, ihtimali daha fazla olur. Ama bir konsensus sağlanıp bir genel başkanlık olursa ve hakikaten artık şunda karar vermeleri <laughs> lazım. Dönüp dönüp söylüyorum. Zaten bir parti içinde böyle ikilik de olmaz. Yani Mansur Yavaş tek bir isteğim var, parlamenter sisteme dönüş derken diğer kanattan bu konuda çok net açıklama duyulmaması da sıkıntı. Bunu da gidermeleri gerekiyor ve bence doğrudan rejimi hedef almaları gerekiyor. Rejim derken antidemokratik şiddette falan demiyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu rejimi hedef almaları ve bütün muhalefetin arkasına toplumsal desteği alarak yürümeleri lazım. Yani bunu ne olur uzatıyorum ama bakın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde HSK'sı, Yargıtay'ı, Danıştay'ı, YÖK'ü, TÜİK Başkanı, Merkez Bankası Başkanı, yani daha neyi sayayım, her yeri bir kişi atıyor. Ne olur lütfen. Bunun tek sebebi, ülkenin bugün bu hale gelmesinin tek sebebi bu rejimdir. Bu getirilen yeni yönetim rejimidir. Bunun değişmesi gerekiyor. Kim gelirse gelsin böyle gitmez. Kuvvetler ayrılığı olmayan bir sistemden refah, özgürlük, eşitlik çıkmaz. Belki tüm muhalefet ve tabii ki CHP içinde anlaşarak bu level'a, bu şeye geçmeleri gerekiyor. Bu karşı atağa geçmeleri gerekiyor ki halka bunu anlatmaları çok kolay Gizem Hanım. Çok basit, halk anlayacaktır bunu. Halk çok iyi anlayacaktır. Bir öncesi Türkiye bakacak, 100 yıllık Türkiye'de bir 20 yılı karşılaştıracak, bir de geçmiş 80 yılı karşılaştıracak. Çok net hesap ortada.